Merhaba dostlar, Şirince köyüne geldik. Tabii köy demeye pek dilimiz varmıyor çünkü burası bir film seti gibi. Aynı zamanda kendimizi masal dünyasında gibi hissediyoruz. Bugün Şirince'nin altını üstüne getirme gibi bir planımız var. Bakalım nasıl bir gün geçecek hepimiz için. Eğer hazırsanız dünyadan bildiriyoruz başlasın. Merhaba, ben Zeliha.
Ben Okan.
bir Nisan iki bin on dokuzda önce Türkiye sonra dünya turu için yollara çıkmış iki deliyiz.
Yaşadığımız tüm deneyimleri meraklıları için Dünyadan Bildiriyoruz YouTube kanalından paylaşıyoruz.
Keyifli seyirler.
Yaz günlerin olmazsa olmazı olan soğuk içecek. Ben de bir americano söyledim kendime, buzlu. Tadı pek bir şey ifade etmiyor ama önemli olan soğuk olması herhalde dostlar. Daha önce hiç Şirince'ye gelmedik dostlar ve gelir gelmez ister istemez kendimize hayıflandık. Çünkü bize bu kadar yakın olan bir yere daha önce gitmediğimiz için üzüldük de açıkçası. Ama hiçbir şey için geç değil. E, neticede bugün gelme nasip oldu artık. Hemen yollara koyulduk. Zeliha'nın da az önce anlattığı gibi gerçekten bir masal diyarında geziyormuşsunuz havasında bir ortam var burada.
Hem gönlünüzü zenginleştirip hem de kendinize güzel bir ödül verip alışverişler yapabileceğiniz çok tatlı mekanları ve dükkanları var. Birçok şeyde el yapımı, işte baharatından tutun güzel otlarına kadar, takılarından kolyelerine kadar birçok şeyi kendileri üretiyorlar ve kendileri yapıyorlar. Bu da güzelliği tabii iki katına çıkartıyor ve manevi değerini fazlalaştırıyor.
Birçok insan sosyal mesafe kurallarına uymaya çalışıyor. Genelde maskeliler, hatta bakın maskenin en olması gereken yerlerden biri de benim dirseğimde. Şimdi şakası bir yana, mümkün olduğunca ben de takıyorum tabii ki. Bazı yerlerin sokakları dar. Haliyle orada bir sosyal mesafe olması söz konusu değil. Yani bu gibi şeyler de oluyor. Ama yapacak da bir şey yok. Artık dünyanın neresinde olursanız olun, ne güvenlik alırsanız alın, hastalık da artık bir şekilde de buluyorsa da buluyor. E insanlar da bunalıyor haliyle, gezmek istiyorlar. E dolayısıyla bir yerden de hastalık bulaşabiliyor. Ama yine mümkün olduğunca da sosyal mesafe kurallarına hep beraber dikkat etmemiz gerektiği aşikar. E bunun için de elimizden geldiğince biz de sosyal bilinci oluşturmaya çalışıyoruz. Hemen hemen her videomuzda bundan da üzerine vurguluyoruz.
Şirince'nin olmazsa olmazı olan sevgili Aziz Nesin'in matematik köyü, aynı zamanda tiyatro medresesi vardı. Buraya gidecektik fakat pandemiden dolayı kapalı olduğunu duyduk. Tiyatro medresesinin de e, faaliyette olmadığı için kapalı olduğunu öğrendik. O yüzden maalesef ki gidemedik.
Yurttaşlar Şirince esnafı çok bonkör. Neredeyse her dükkanda bir şarap deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Farklı farklı şarapları test ediyorsunuz. E tabi bu bir zaman sonra kafayı da yükseltebilir. Böyle bir durumda söz konusu. Yine de bu konuda hiçbir şekilde altta kalmıyor esnafı. Her şeyle ikram ediyorlar, destek veriyorlar, çağırıyorlar. Güzel sohbetlerini eksik etmiyorlar. E bu da tabii köyde gezerken ister istemez köyün havasına da pozitif bir etki yaratıyor.
Şirince'ye gelmek bir hayli emek istiyor. Çünkü yolları neredeyse tek şerit diyebilirim. Bayağı bir yokuş çıkıyorsunuz ve sonunda böyle bir güzelliğe kavuşuyorsunuz. Aynı zamanda Şirince'nin içerisinde de bütün yollar neredeyse yokuş yukarı olduğu için gezerken bir hayli zorlanabilirsiniz. Fakat yorulduğunuzu o anda anlamıyorsunuz. Bir yere oturduğunuzda ve buranın güzel kahvesi varmış, kumda yapılan kahve. Şimdi biraz sonra gidip o kahveyi içeceğiz. Böyle bir küçük mola verdiğinizde gerçekten yorulduğunuzu o an hissediyorsunuz. Buranın güzelliğine kapılıp yollarda dolaşırken yorulma gibi bir lüksünüz kesinlikle olmuyor.
Dostlar, takribi bir yüz yıl öncesine kadar Şirinceliler mümkün olduğunca burayı muhafaza etmeye çalışmış. Hatta o kadar ileri gitmişler ki hiç kimse bilmesinler diye buranın eski adını Çirkince diye hitap ediyorlarmış. Yani bakın yanlış duymadınız, Çirkince. Fakat tam tarihi hatırlamıyorum ne zaman değiştiğini. Ondan sonra Şirince olarak değişmiş. Hakikaten haklılardı bu şekilde düşünmekte. Birçok Ege yerinde, hatta bizim videoların altında yorumlarda da görürsünüz. İşte tavsiye etmeyin, getirmeyin, çok kalabalık oluyoruz bilmem ne. Bu tarz düşünen insanlara da lütfen kızmayın. Haliyle bir yer kalabalıklaştıkça biraz daha kötüleşiyor gibi ya da o dokusunu kaybediyor gibi. E, Şirince'de bir zamanlar farklı bir hayat varmış. Şimdi de turistleri ağırlamaya devam ediyor.
Şirince'nin güzel sokaklarında dolaşırken bir tane mekan gördük yanından geçerken. İçerisinin dekoru o kadar güzeldi ki hemen bizi içeriye aldı. Burada yapılan kumda kahve çok ünlüymüş dostlar. Biz de gelmeden önce ufak bir araştırma yaptığımızda burada yetişen mürver otu varmış ve bunun şerbetini yapıyorlarmış. Burada da ikram etti arkadaşlar, sağ olsunlar. Zaten Ege deyince ilk akla gelen şeylerden bir tanesi ottur. Bu mürver otunun da birçok faydaları olduğunu çoğu yerde okuduk Şirince'de. Şimdi mürver şerbetinin tadına bakacağım. Evet. Aslında isminin mürver şerbeti olduğuna bakmayın dostlar. Tadı öyle şerbet denince akla gelen gibi tatlı değil. Biraz farklı bir tadı var. Çok şekerli değil. Kumda yapılan kahvenin tadından önce hemen yanında bulunan bir not var. Onu açıyorum. Ve bir yazıyla karşılaştık. Sizinle paylaşmak istedik bu anı. Dedik ki kamerayı açmadan notumuzu okumayalım. Sence de bu kadar sabır fazla değil mi? Ben olsam çatlardım. Sen hala sabrediyorsun. Helal olsun valla ama yakında değmediğini anlayacaksın diye. Tabii biraz negatif bir yazıyla karşılaştık. Pek bizimle uyumlu olmayan <laughs> ama olsun. Yine de heyecanlıydı. Dostlar, biz böyle güzel bir yerde kahvelerimizi yudumlayıp biraz daha Şirince'nin tadını çıkarmaya devam edeceğiz.
Dostlarla gezmek her zaman çok keyiflidir. Özellikle yolculuk etmesi keyifli olan dostlarla bu olunca haliyle bu seviye on katını falan çıkıyor. Buyur abi lütfen. Biz de Şirince köyüne Ali, Begüm ve kardeşim Barış'la geldik. Gayet de keyifli geçiyor. Abi geçeceksen buyur.
Hayır, kesmeyeyim yani.
Ay lütfen geç geç abi, sıkıntı yok.
Ayrıca Şirince'de zamanı geriye sarıyorsunuz. Bir teşekkür etmemiz gereken toplum var ki bunlar da Mayalar. Mayalar, evet, bu konuyu muhtemelen hepiniz aşinasınızdır. Aralık iki bin on ikide Maya takvimine göre kıyamet kopacaktı. Hepimiz çok heyecanlıydık. Tabii o dönemi iyi yaşayanlar, hatıranlar benim ne dediğimi daha iyi anlayacaktır. İşte kopacak mı kıyamet, neler yaşanacak falan derken Şirince'de kıyamet kopmayacağı gibi bir söylenti çıktı ve buranın turizminde müthiş bir yardımı oldu arkadaşlar. O gün bugündür biz Şirince köyünün varlığından haberimiz var ve bunun için de Mayalara borçluyuz açıkçası. Her ne kadar Mayalar yanılmış olsa da tabii bu bundan sonra gırgıra dönüştü artık. Birkaç tane yemekleri de sirayet etmiş bu. Hatta birkaçını not aldım, şurada size sayayım. Cennet çorbası, kıyamet kebabı, yasak elma tatlısı, kıyamet menüleri gibi başlayan <laughs> yemek ve içecek türleriyle de iş artık makaraya dönmüş bir şekilde e güzel de oluyor, eğlenceli oluyor. Bu da Şirince'ye farklı bir mizah duygusu katmış.
Şirince deyince akla şarap gelir, işte Okan'ın az önce bahsettiği gibi kıyamet gelir, evleri gelir. Ama inanın ki buraya gelip görmeden daha fazlası olduğunu keşfedemiyorsunuz. O yüzden Şirince içerisinde çok daha fazlasını barındırıyor. Gerçekten sokaklarında dolaşırken kendinizi çok mutlu hissediyorsunuz. Ne yaparsanız yapın, yolunuzu Şirince'ye mutlaka düşürün.
İzmir'in birbirinden güzel köylerine gezmeye devam ediyoruz yurttaşlar. Şirince'den Birgi köyüne geldik. Birgi Şirince kadar popüler değil ama en az Şirince kadar güzel bir yer. Bize göre en önemli özelliği de Birgi'ye gelmeden önce öyle aman aman büyük bir bilgiye sahip olmanız da gerekmiyor. Çünkü köy o kadar güzel bilgilendirilmiş ki içeri girdiğinizde bunu resmen iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Nasıl mı? Haydi beraber görelim.
Dostlar, Derviş Ağa Medresesi'ne geldik. İlk girişte okuduğumuz bilgiye göre bin altmış sekiz yılından bahsediyor. Hemen altında da bin altı yüz elli sekiz yıllarında açıldığını ve yapımının tamamlandığı söyleniyor. Birgi'nin en güzel değerlerinden olsa gerek çünkü tarihi sizi büyülemeye yetiyor. Hemen önünde kocaman bir kuyusu var. Bu yöreye ait gelenekleri, görenekleri, kültürünü çok güzel yansıtan eşyalarla süslemişler. İşte orijinal ipek yapımı, incirinin, zeytinin önemini anlatan yazılarıyla kültürünü çok güzel yansıtan odacıklardan oluşuyor. Böyle bir güzelliği de görebilme şansı yakaladığımız için çok mutluyuz.
Dünyadan bildiriyoruz'un bu deneyiminde hakikaten tarihi geriye sardık yurttaşlar. Ödemiş'teki Birgi Köyü de bunun ikinci roundu gibi oldu. Şu anda bir hamama girdik. İşte mesafenin darlığını görüyorsunuz arkadaşlar. Acayip bir atmosfer. Birgi Belediyesi'ne de teşekkür etmek lazım. Harikulade bilgiyle donatmışlar arkadaşlar. Hiçbir yerde boş ayrılmıyorsunuz. Neyin ne anlama geldiğini çok güzel ifade etmişler. İçeride okuduğumuz bilgiye göre Birgi Köyü'ne daha önce Evliya Çelebi de gelmiş. Buradaki konaklarda üçer gün kalmış. O da bu deneyimi yaşamış. E biz de onunla beraber bu deneyimi yaşıyoruz. Muhtemelen o da bizim gibi etkilenmiştir Birgi'den.
Ne işim var burada diyebilirsiniz. Fakat unutmayalım ki ben de Ege'nin köyünde büyümüş birisiyim. Nerede romuk görsem tepesine çıkasım geliyor. <laughs> Bu arada dostlar, Birgi iki bin on iki yılında UNESCO Dünya Kültür Mirası'na geçici olarak verilmiş. Fakat neden geçici olarak verildiğini bilmiyoruz. Bizim anılarımıza ve gönlümüzde kalıcı olarak bir miras olacağı kesin.
Birgi Köyü'nün yaklaşık milattan önce üç bin yıldır var olduğu söyleniyor. Burada da iki önemli konak var. Sandıkoğlu ve Çakır Ağa Konağı. Gitmek istedik oraya fakat pandemiden dolayı haliyle normal olarak kapatılmış. Orayı göremedik. Umarım siz bu videoyu izlerken beğenir, gelirseniz görme fırsatınız olur. Artık kısmet bir dahaki sefere diyelim.
Birgi'nin güzel sokaklarında dolaşıyoruz. Öyle bir köy düşünün ki adım başı bir güzelliği var. Aynı zamanda fotoğraf çılgınlarına sesleniyoruz buradan. Kesinlikle fotoğraf çekilmek isteyenler ve fotoğraf çekmeyi seven dostlar için burası en ideal yerlerden bir tanesi. İnanın dolaşırken böyle her evin önünde bir tane fotoğraf çekilmek istiyorsunuz. Yani gününüz ve zamanınız dolu dolu geçiyor. Böyle bir çılgınlığı seviyorsanız ilk adreslerinizden bir tanesi bura olmalı. Biz az önce Çakırağa Konağı'na gidemeyeceğimizi söylemiştik çünkü kapalıydı. Burada yerel halkla biraz sohbet ettik. Bir tane abi bize dedi ki şurada bir tane üst sokak var dedi. Üst sokağına geçin onun. Üstten oranın görüntüsünü alabilirsiniz dedi. Çok teşekkür ederiz ona buradan. Hemen oraya geldik. Biraz üstten görme şansımız oldu. Bu arada buranın evlerini güzelleştiren yanlarından bir tanesi de o evlerde hala yaşayan insanların var olması. Güzelliğini iki katına çıkarmış. İyi de hissettiriyor. Taş evin önünden geçiyoruz. İşte önünde çamaşırlar asılı. Bir tanesinin önünden geçiyoruz. Biber kurutmuşlar böyle. O kadar samimi içten geliyor ki evlerin neredeyse çoğu boş değil. Bu güzelliği de iyi hissettiğimiz için sizlerle paylaşalım istedik. Çok eskilerden oynayan bir tane dizi vardı, Ege dizisi, Yeşil Deniz diye. Bazılarınız oradan burayı tanıyor olabilir. Dizinin bazı bölümleri bu köyde çekilmişti. Buraya uzun zamandır gelmek istiyorduk. Daha önce de Lübbe'ye gelmiştik. Ödemiş deyince insanın aklına hep küçük tatlı tatlı köyler geliyor böyle. Gerçekten içerisinde çok güzel yerleşim yerlerine sahip bir ilçe Ödemiş. Nasip bugüne denk geldi. Birgi'ye çevirdik yolumuzu. İyi ki de öyle yapmışız. Güzelliklere doyamadan buradan ayrılacağız. Buraya uğradığınızda her sokağına, her caddesine, her mahallesine dolaşın, turlayın. Mutlaka her yerini görmeniz gerekiyor.
Programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Hava da yavaş yavaş kararmaya başladı. Biz buradan gidiyoruz. Gönlümüzü Birgi'de bırakacağız. Mutlaka gelinecekler listemize Birgi'yi ekledik. Size de bizden en güzel tavsiye olsun Birgi. Dünyadan Bildiriyoruz'un bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.